Herkese merhaba arkadaşlar. Enes Minecraft'tan Survival Games serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Kadir var. Ve Takocan var.
Evet. Ben buradayım.
Kanka ortaya dalıyor muyuz?
Bir dakika ben size bakayım. Gördüm ikiniz yan yana.
Evet. Kadir, ben de seni gördüm. Videodayım ben, onu söyleyeyim de size.
Hı.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Kanka ortaya dalıyorum ben hemen. Oo. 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 Diamond her şeyi kaçırdım lan.
Enes gel Enes.
Neredesin kanka, geliyorum. Neredesin? Bu sen misin lan?
Evet.
Vay koçum benim.
<laughs>
Teddy, üçlü team. İsçeriği batıracağız oğlum biz lan.
Ah düştüm ya.
Salah, ezik, ezik.
<laughs> Üstünde chest var, al onu.
Oy, ay diamond taş. Lan içinde taş var, taşı alın.
Ha buradan çıkılmıyor lan.
Taşı var. İçinde taş kılıç var. İçinde taş kılıç var, onu alın.
Ama taş kılıç mı alayım, dur hemen. Tarık aldın mı sen taş kılıcı? Kılıcın var mı? Gel gel vereyim.
Ben vereyim, dur ben de vereyim. Gelin. Al, al şunu Tako.
Neredesiniz oğlum? Ha Tarık al.
Alın şunu. Atayım ben size şunu. Kadir kanka sen şunu al çünkü benim videodayım ya. Benim FPS'im bayağı bir düşüyor. Sen bununla vur, ben de onunla vurayım.
Neyi?
Al şunu.
Al.
Adam arka orada. Al.
Tamam.
Tamam, çok iyi.
Altın kılıç mı attın sen Tarık Enes?
Evet. Altın şey attım.
Oğlum taş.
Balta attım.
Burada hiçbir şey yok ya. Çıkın çıkın.
Tamam.
Burada da bir şey yok ya.
Kadir bir dahaki sen video çekiyorsun ha.
Tamam.
O.
Oo, tuzak galiba bu. Oo, bir şeye bastım ama. Ne? Oo, ne çıktı?
Oo, bir şey var. Dur kanka yavaş.
Bir yer açılıyor. Ah! İnşallah tuzak değildir ha.
Geç bakayım.
Gittim ben.
Sen geç. Bir şey olursa sonra ben gelmem. Bas Tako.
Gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin, ben tuzak mı diyeyim bakayım dur.
O zaman Tako ne yap söyleyeyim mi? Sen burada kal, bize şey yap.
Tamam ben bu sene bir tane chest vardı, onu da aldım ben, hiçbir şey yok. Chest plate atayım mı deri?
Bana at.
Kapıyı açın dışarıdan. Şşş.
At.
Tarık. Tarık, Tarık al şunu. Al al. Sakin ol.
Kadir yayı olan var mı?
Yay var ama bende 5 tane de ok var.
Dur ben vereyim, al şu okları. Al. 5 tane verdim. Allah sana gel, bana geldi. Al.
Ama sen git hadi.
Al. Adam var sanki arkamızda, yok. Gel.
Devam et.
Gel gel şu sola sola doğru devam edelim.
Tamam. Kanka sen Fraps'ta kaydediyorsun ya.
Hı?
Mix sesini alma kanka. Stereo'yu al. Çünkü mix sesinde kanka arkadaşlarımın sesi gelmiyor.
Hı? Burada hiçbir şey yok galiba.
Hop geri geri. Michael Jackson.
Burada hiçbir şey yok ya.
Kanka video çıkarsa koyacağım ha.
Bir de şey, sen neredesin?
Ben üstteyim. Dur geliyorum. Seni gördüm bak.
Tamam dışarı çıkın. Tamam Tarık gel, 5'ini atacağım okun gel. 10 tane var, 5'ini atacağım işte gel. Aşağı dışarıdayım, sol. Gel gel sol dön, sol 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 sol.
Oğlum Kadir kullansın lan. Kadir de...
Gel. Al.
Bak. Kadir kanka uykucu baykuşa devam edelim. Ben kanalı taşıyacağım kanka.
Ha bir tane daha chest buldum. Zırh olmayan kim vardı?
Ben.
Al chest plate.
Oo adam.
Tarık sende ne var? Sende hiçbir şey yok, tamam. Kim başka bir şeyim yok. Tamam. Burada chest var mı yok.
Gel.
Ha Enes'e versene iyi iyi.
Kanka Family Hunger Games değil mi?
<laughs> Enes yay kullanacak mısın?
Aynen ha. Yok kanka ben kullanmayacağım, sen kullan.
Ha, kullanmayacakmış Tarık. Hadi gelin.
Yemeği olan var mı? Ben istemiyorum.
Var var. Ne oldu ki?
Şey ver. Tarık'ta var mı?
Tarık'ın yemeği var mı Tarık?
Çünkü yemeği doldursun kanka. Çünkü savaşa mavaşa gireceğim.
Gel aşağı doğru gittik. Gel.
Kanka.
Tamam geçemiyorum.
Uykucu Baykuş'a ne zaman geri döneceğiz?
Alın siz içindekileri, lazım olur.
Kadir.
Efendim.
Uykucu Baykuş'a ne zaman geri döneceğiz?
Kanka bilmiyorum, bakarız.
Oğlum Uykucu Baykuş'u özledim ya. Ne oldu? Niye orada kaldın?
Kim bana mı diyorsun?
He?
Bir saniye geliyorum.
Adam adam adam.
Nerede?
Yo adam değilmiş lan, ateşmiş.
Hani oğlum?
Korktum. Ateşmiş kanka. Zıpladı zannettim.
Bir de çok lag oluyor bende ya.
Bana bende de oluyor kanka.
Durup durup duruyor böyle. Adam vardır belki. Tamam devam edelim hadi. Abi sürekli lag girip girip duruyor.
Dışarı çıkalım kanka. Burada bende biraz kasma oluyor. FPS'im bayağı bir düştü. Ne çıktı? Oha lag.
Enes neredesin?
O Tarık'ın chest aldığı yerdeyim. Siz neredesiniz?
Biz de oranın biraz daha solundayız, gel. İsimden görmüyor musun?
Bekle lag'a gir. Aa lag gir.
Hayır o tarafa değil, o tarafa değil. Enes arkanda, arkandayım.
Yardım edin oğlum, çabuk gelin.
Şşt, şşt.
Oo kapat.
Arkandayım. Tarık sen de bu tarafa gel.
Family Hunger Games.
Gel geri gel oradan. Şuradan devam edelim.
Kanka keşke bunu izleme modu da olsa öldükten sonra.
Geri gel geri oradan. Sen de?
Öldükten sonra keşke izleme modu da olsa değil mi?
Yok mu?
Yok ki. Olsa çok iyi olur ya.
Gel buradayım. Devam devam hadi.
Family Hunger Games.
Ah chest. Oo tamam şimdi elmas şeyi kime vereyim?
Bana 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 bana. Lütfen.
Dur Enes'e vereyim. O videoda Enes'e vereyim. De, ya isteyen varsa verebilirim.
Alın şunları. Ben istemiyorum.
Al al al, sakin ol ya.
Şşş.
Ne vuruyor?
Lan vurma oğlum, onda elmas var. Takocan sinirler.
Ha.
Arkadaşlar ben videoda söyleyeyim. Kadir'le Tarık kardeş.
<laughs>
<laughs>
Ha, bunu nasıl alacağız? Aa aldım lan. Demir kılıç isteyen var mı? Gel Tarık.
Ben istemiyorum. Ben buna daha hızlı vuruyorum.
Sende var oğlum sende <laughs> elmas. Al Tarık.
Bana yemek lazım lan, koşamıyorum.
Bir demir kılıç daha var. İstersen Enes sana vereyim şeyi.
Yok kanka ben buna daha hızlı vuruyorum.
Tamam o zaman.
Bana yemek verin. Koşamıyorum.
Gel bende bir sürü yemek var. Şu chest'e bırakıyorum al.
Dur kanka bırak beni koru. Adam adam gelir.
Al. Enes alsın onları.
Bekleyin beni koruyun. Lan illa iyi ki bekleyin dedim ha.
<laughs>
Yemin ederim. <laughs> Adam <laughs> tur bindirdim.
Dışarı dışarı Tarık. Burada hiçbir şey yok Enes, girme. Devam et.
Oğlum bana iki tane daha kaldı lan açtık.
Pantolon olan var mı? Herhangi bir şey olabilir. Ne varsa.
Bende hiç pantolon yok. Çıplak kaldım.
Devam et. Donsuz geziyorsunuz ya. Acaba ortada kimse var mıdır? Aa gelin gelin gelin.
Kim istiyor?
Zincir chestplate lazımsa vereyim.
Bana bana ver kanka, golden ona vereyim.
Tarık. Köprü var bir tane, oradan karşıya geç. Evden çıkınca. Enes gelsene. Enes bir dakika bekle. Tarık'ı bulalım.
Tamam. Tarık nereye gitti?
Tarık nereye gidiyorsun?
F3'e yap.
Az önceki eve gelsene, eve gel az önceki. Az önceki evin girişinden dümdüz ilerleyince köprü var oğlum.
Kanka biz biyom savaşlarına başlamıştık, hatırlıyor musun? Senle Tarık.
Ama ben unuttum. Sildim gitti. <laughs> O haritası falan da yok. Eski bilgisayarda kaldı.
Aynen. Kanka sen şimdi bilgisayar topladın ya.
Eski bilgisayarda çöpte. <laughs>
Şş,
Tarık gel sana şey demir chestplate atacağım. Ay demir diyorum şey zincir. Çekilsene Enes.
çekelim.
Bir de al deri bot atayım. Aa yok, senin zincir botun var. Tamam. Ya isteyen varsa verebilirim. Hala 3-4 tane yayın birikti.
Kanka şeyde onu iki tane yan yana koy kanka kendi crafting'de.
Hı.
Daha ne?
Canı full ama.
Canı filan fulleniyor her şeyi.
Canı full ama zaten.
Lag giriyor kanka ya. Arada sırada.
Chest yok ki bakalım ya. Sen neredesin? Ha, ortaya gittin sen.
Lan nereye gittin lan? Kadir? Ha. Diyorum daha demin buradaydı oğlum.
Arkandayım Allah Allah. Kimse yok mu ya? Hiç kimseyi kesemiyoruz. Adam yok.
Kanka düşünsene son 3 kişi kalıyor ve üçümüzüz. Vallahi siz ikiniz kapışın. Ben arada clean up yaparım. Çok iyi olur o zaman. Atma Allah'ını seviyorsan atma ya. Ulan atacak lan. Attı abi ya. Atmadı. Atmadı evet. Alo Kadir.
Enes sesin gitti.
Ha kanka ortaya gelin.
Enes ortaya gelin diyor. Tarık yürü. Ne oldu ki?
Hat düştü birden.
Geldik gel. Arkandayız. O sen misin?
Evet.
Evet, tamam gel. Hadi gidelim gelin. Enes.
Efendim?
Tarık'ın sesi geliyor mu?
Geliyor. Yo çok az geliyor.
İyi.
Ama sesinden türlü gelecek. Çünkü Skyblock çektim kanka arkadaşla bir tane.
Hı.
Onun sesi geliyordu videoda. Onu dağıtmadım ama.
Gelsenize. Tarık neredesin abi?
Dur.
Lan ne vuruyor?
Pardon kanka. Elle vurdum ha.
Biliyorum. Tarık adam geliyor gel. Tarık. Tarık adamlar geliyor.
Hani neredesin Kadir?
Gel buradayım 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 gel. Tamam sakin ol. Nerede adamlar?
Tarık korkma yanında ben varım. <gasps> Lan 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 lan.
Sen hayırdır lo?
Ha sen kime karıştın oğlum? Lan yemek lazım lan yemek lazım. Yürü koşamıyorum.
Boş ver koşma. <laughs> Gerek yok.
Lan koşamıyorum diyorum. Tarık'tan yay şov. Lan öleceğim Kadir. Adamsın.
Kim ben mi?
Kanka. <laughs> Kanka yemek atın.
Tamam durun bir geleceğim ya. Al gel.
Ne fakirsiniz ya. Allah.
Al.
Al.
Verme verme. Bırak. Enes'e atacaktım onları ben. Kazma ya.
Yine ver, yine ver. Doyurmaz oğlum bu beni. Dişimi kavuğuna bile yetmez. Yetti ama olsun yedekten ver bir tane.
Yok boş ver.
Lan versene oğlum şimdi bitecek yarım kalacak.
Gel gel. Hadi gel. Ve adamdan bir şey çıkmamış ya.
3,5 TL.
Al. Demir. Neredesin? Neredesin?
F3'e yap lan Kadir. Ben ortadayım. Ha.
Bizden ayrılırsa öyle olur.
Oğlum var ya o sadece kendisini geliştirmek için ha. Yemin ederim. Çocuk işte.
Enes al Enes. Chestplate al. Şey.
Chestplate mi?
Al attım işte her şeyi.
Pantolon var mı?
Neyin var mı?
Pantolon.
Yok. Benim bile deri var.
Bu evet senden daha iyi.
Manyak mısın oğlum?
Evet.
Ya Enes'in demir ayakkabılığını bana versene Enes. Adam gelir şimdi.
Adam geldi.
Al al şurada.
Arkamızda, arkamızda Enes, arkamızda.
Bak işte bu adam.
Bu mu? Öldüm.
Girls girls. Allah. Öldürdü kanka beni.
Ya öldürür tabi, adam bir ateş basıyor zaten. Uf.
Videoyu kapatayım mı? Atayım mı kanka YouTube'a?
Kafa.